Yasalarla aldatmak. Teknolojide ve iş yapma kültüründe yaşanan gelişmeler, müşteriyi varlık sebebi ve işini ibadet sayan yaklaşımın sürdürülebilir ve kazandıran bir tutum olduğunu gösteriyor. Neticede etik olmak, ahlaki duyarlılıktan öte ekonomik mantığı olan bir davranış. Müşteriyi yasayla koruduğumuz geçmiş yıllarda kurnaz iş adamları yasaların ardına dolaşıp hukuken haklı çıkacak dümenler peşindeydi. Sonuçta kaybettiler. Çünkü değişen rekabet koşullarında seçenekleri artan müşteri bir başkasını tercih ederek bu kanunen haklı fakat etik olarak dökülen firmaları sildi süpürdü. Reklamlarıyla kafa karıştıran, kampanyalarıyla müşterisini aldatan, yalan söylemese dahi doğruyu saklayıp müşterisine tuzak kuran kurnazlar hala var fakat hayatları giderek zorlaşacak gibi gözüküyor. Müşteriyi firmamızın parasını cebinde taşıyan insan diye tanımlayan etik dışı zihin yapısındakilerin kaybedeceği bir döneme giriyoruz zira. Davayı kazandın ama müşteriyi kaybettin. Bir. Yasaları eğip büküp. İki. Kendi çıkarı için kullanan. Üç. Yasal ama etik dışı firma modelleri. Dört. Eninde sonunda her yerde kaybedecek. Ve beş. Unutma, her yasal hak helal değildir. Sorum şu, kurnazlık maharet midir?